Yani bu görüntü çok acayip. Yani patlama böyle oluyor Ağrı Dağı'nda. Yani bu bir lav akıntısı değil. Bu sadece su ve çamur, yani çamur, taş. Yukarıda olan patlamadan böyle geliyor Ağrı Dağı'nda. Ve kameramı çeviriyorum. Üst taraftan şöyle Ağrı Dağı görüyorsunuz. Bu şekilde akıp geliyor. Sade çamur ve taş. Başka hiçbir şey değil yani. Kuru bir çamur ve taş. Ağrı Dağı patladığı zaman böyle oluyor. Yani eskilerde